Herkese merhaba. Bu videomuzda yatırım fonu nedir? Bireysel emeklilik sisteminde fon tercihlerimizi yönlendirirken nelere dikkat edeceğiz? Hangi kanallardan bilgi sahibi olacağız? Onlara değineceğim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle yatırım fonu nedir sorusunu cevaplayalım. Yatırım fonu birçok yatırımcının bir araya gelerek ortak bir havuz oluşturduğu ve profesyonel bir yönetici tarafından yönetilen bir yatırım aracıdır. Bu havuzdaki fonlar çeşitli yatırım araçlarına yatırılarak risk dağılımı sağlanır ve alım satım ile yatırımcıların getirileri paylaşılmış olur. BES'e yaptığınız katkı payı ödemeleri ile de yatırım fonları alınmaktadır. Katkı paylarınız sizin seçeceğiniz yatırım fonlarında değerlendirilmekte ve değer kazanmakta. Tabii bu nedenle yüksek getirili fonları seçmek önemli. Şimdi ekrana öncelikle yatırım fonları ve BES ile ilgili her şeyi takip edebileceğimiz ihtiyacımız olacak 3 sayfayı getireceğim. Bunlardan biri Emeklilik Gözetim Merkezi sitesi egm.org.tr, diğeri BEFAS ve TEFAS fonlarını birbiriyle karşılaştırabileceğimiz TEFAS sayfası, yani Takasbank'ın TEFAS.gov.tr. Bir diğeri ise bizim bireysel emeklilik sözleşmemiz ve buradan da yatırımlarınızı takip edebileceğiniz müşterimize ait olan bireysel emeklilik sayfası. Öncelikle BES fonlarının yatırım fonlarından farkı ne, buna değinelim. Ve bu noktada da TEFAS'ın sayfasını açalım. BES fonları bireysel emeklilik sistemi için özel olarak kurulmuş fonlardır. BEFAS sayfasına gelelim ve şöyle aşağı doğru indiğim zaman BEFAS fonlarına bir bakalım. Evet, dediğim gibi BEFAS fonları bireysel emeklilik sistemi için özel olarak kurulmuş fonlardır. Ve şu an sadece TC vatandaşı olanlar BES fonlarına yatırım yapabilir. TEFAS fonlarında ise dileyen herkes dilediği aracı kurumdan dilediği zaman fon alıp satabilmektedir. İlk olarak farkı bu. Diğer bir farkı ise BES fonlarının kurucusu bireysel emeklilik şirketleridir. Yönetimini ise portföy yönetim şirketleri yapar. Yatırım fonlarında ise portföy yönetim şirketleri tarafından kurulup yönetilen bir düzen vardır. Yatırım fonları TEFAS platformunda işlem görür. Yatırım fonlarını almak ve satmak isteyenler bankalardaki hesaplarından talimat vererek ya da mobil bankacılıklarından bu fonları alabiliyorlar ya da satabiliyorlar. Halbuki BES fonları BEFAS platformunda işlem görüyor ve katılımcılar sadece kendi bireysel emeklilik şirketlerinin uygulama ekranlarından ya da şirketlerine talimat vererek bu fonları alıp satabiliyorlar. Bir diğer farka gelelim. Bireysel emeklilikte yılda 12 defa fon alıp satma hakkınız var iken yatırım fonlarında istediğiniz kadar al-sat işlemi yapabiliyorsunuz. BES fonlarında yatırdığınız tutara fon getirileri hariç artı %30'a devlet desteği ve getirisi varken yatırım fonlarında bu mevcut değil. Benzer taraflarına geldiğimiz zamansa fon yönetiminin iki platformda da portföy yönetimi şirketleri tarafından yapıldığını belirttik. Fonlardaki kesintilere gelince, fon toplam gider kesintileri hem yatırım fonlarında hem de BES fonlarında var ve fonun risk yapısına göre değişiklik göstermekte. Yatırım fonlarında üst limit belirlenmiş durumda. Bu yıllık 1.28'den 2.65'e kadar değişebiliyor. Para piyasası fonlarında 1.28 iken borçlanma araçları, kıymetli madenler vesaire gibi fonlarda 2.19'a kadar uygulanabiliyor. Risk daha da arttıkça 3.65'e kadar çıkabiliyor. BES fonlarında ise bu limit yıllık 1.9'dan yıllık 2.28'e kadar çıkıyor. Genelde para piyasası fonları, kıymetli madenler fonları, temkinli değişken fonlar yani risk seviyesi daha düşük fonlarda 1.9 iken borçlanma araçları, standart, endeks fon, dengeli değişken fonlarındaki kesintiler 1.91 olarak uygulanıyor. Hisse senetleri ve karma fonlar, fon sepetleri, atak, dinamik, büyüme, değişken fonlarında ise ya da agresif değişken fonlarında ise yıllık 2.28'e kadar çıkabiliyor. Bir diğer fark ise bireysel emeklilik sisteminde olup da yatırım fonlarında bulunmayan fonlar var. Şimdi ben buradan BEFAS'ın bireysel emeklilik fonlarını gösteriyorum. Bu şekilde bir döküm alıyorum ve burada 2, 3, 19. sayfaya kadar bütün fonları dökülüyor. Bir de eğer ana sayfaya girip fon karşılaştırma derseniz kullanabileceğiniz 39 sayfadan oluşan fon dökümü görebileceksiniz. TEFAS fonları ve BEFAS fonları. BEFAS fonlarında olup da TEFAS fonlarında olmayan fonlar var. Bu fonlar neler? Bunlar standart fonlar ve devlet katkısı fonları. Standart fonlar, BEFAS'a tekrar giriyorum. Örneğin buradan şirket seçebilirsiniz. Bakıyorum. Standart fon dediğimiz fona geliyorum. Bu fonlar TEFAS'ın fonlarının içerisinde yer almıyor. Standart fonlar bireysel emeklilik sisteminde fon tercihinde bulunmayan katılımcılara sunuluyor. Devlet katkısı fonları ise bireysel emeklilik sisteminde devletin sağladığı %30'luk teşviğin yatırımında kullanılıyor. Bu da birazdan sözleşmemizde sizlere net olarak gösterebileceğim bir sonuca çıkarıyor bizi. Bireysel emeklilik sözleşmenizde toplam birikim miktarınız artı fonun getirisi, devlet katkısı artı fonun getirisi, bunların hepsinin toplamı toplam birikim şeklinde bir tablo oluşturuyor. Şimdi sizlere bunu net bir şekilde göstermek istiyorum ve o yüzden de bir hesap özetimi açıyorum. Gördüğünüz gibi HDI FIBA Emeklilik tarafından yapılan bir sözleşmem. Bütün bilgilerimin, katılımcı vesaire, bütün bilgilerimin, kesintilerimin, her şeyimin olduğu bir hesap ekstresi. Buradan her şeyi takip edebiliyorsunuz. Gün gün alabiliyorsunuz bunu. Ve şurada bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu tabloda şöyle bir durum var. Öncelikle ne kadar süre sistemde vakit geçirdiğimi görüyorum. Devlet katkısını ne kadar alabildiğimi görüyorum. Bu noktada şuna gireceğim hemen. Devlet katkısı hak ediş oranlarına gireceğim. Ben bu sözleşmemde 6 yıldır devam ediyorum ve bu 6 yıl içerisinde devlet katkısı hak ediş oranım %35'e çıkmış durumda. 3 seneden sonra %15, 6 seneden sonra %35, 10 yıldan sonra %60, 56 yaşını tamamladığımda ise tamamını alabildiğim bir devlet katkısı hak ediş oranı düzeni var. Ben şu anda 6 yılımı tamamladığım için %35 oranında bir devlet katkısı hak etmişim. Bu ne demek oluyor? Ana param şu ana kadar 41.352 TL gözüküyor. Ana paramın getirisi 6 yılda tercih ettiğim fonlarla ve sürekli değiştirdiğim fon sepetleriyle 178.934 TL kazandırmış bana. Devlet katkısı şu anda 40.000'e 10.769 TL vermiş ve bunun da bir getirisi var. Dediğimiz gibi katkı fonlarında değer kazanan bir getiri fonlama sistemi var. 13.929 TL'de devlet katkısı getirisi getirmiş. Toplamda ben TL yatırmışım ve 243.985 TL olmuş. Çok sorulan bir soru. Şimdi çıkarsam bunu alabilecek miyim? Hayır, tabii ki alamayacağım. Çünkü süremi doldurmamışım. O noktalara ayrıca değineceğim. Detaylara gireceğim ama şimdi fonlar üzerinden devam etmek istiyorum. Şu anda kullandığım fonlar hisse senedi, altın, dış borçlanma araçları, katkı fonu, zaten devlet katkısının olduğu fon ve size hesap ekstrelerinin içerisinde son bir yılında getirilerini gösterildiği, kullanabildiğimiz bütün fonları buradan dökümünü zaten hesap ekstrenizde veriyor oluyor. Ve tekrar dönüyorum yatırım fonları ile bireysel emeklilik arasındaki, bireysel emeklilik fonlarının arasındaki farklara. En önemli maddelerden biri stopaj vergisi. Burada TEFAS fonları ile BEFAS fonları arasındaki en önemli farklardan biri mevcut. Bireysel emeklilik fonlarına yatırım yapan katılımcılar sadece sistemden ayrılırken vergilendiriliyor. Yani vergilendirmede fon türüne bakılmaksızın sistemde kalma süresi çok önemli. Demin söylediğim gibi sistemde 10 yıldan az kalırsanız eğer stopaj vergisi getiri üzerinden %15 uygulanıyor. 10 yılı tamamladığınız halde 56 yaşını bitirmeden sistemden ayrılırsanız stopaj vergisi %10'a düşüyor. 10 yılı tamamlama ve 56 yaşını bitirme, yani bütün kriterleri yerine getiren katılımcılardan ise stopaj vergisi getiri üzerinden sadece %5 olarak uygulanıyor. Ya da vefat gibi bir durum oldu. Burada da süreye bakılmaksızın stopaj verginiz %5 olarak alınıyor. Yatırım fonlarında ise fon içeriği ve türüne bakılarak getiri üzerinden stopaj kesiliyor. Örneğin hisse senedi fonlarında bir yıldan fazla elde tutulması halinde stopaj vergisi sıfırlanıyor. Değişken, karma, eurobond, dış borçlanma aracı, yabancı, serbest ve döviz ibaresi bulunan fonların satışlarının getirisi üzerinden %10 stopaj uygulanırken bazı bankaların TEFAS ile anlaşmalarında stopaj vergisi %25'e kadar çıkabiliyor. Bu noktada fon alım işlemi yapılırken stopaj vergisine dikkat etmek büyük önem taşıyor. Sonuç olarak sürekli alsat yapmadığımız için BES fonlarından çok daha az stopaj vergisi verdiğiniz için getiri oranında uzun vadede farklar öne çıkıyor diyebiliriz. Bu iki yatırım enstrümanının işletilmesi, yönetilmesi, portföyünün değerlendirilmesi hemen hemen aynı kurallara tabi. Yani kısacası ben bu noktada ikisinden birini tercih etmek yerine riski bölüştürüp birikiminizi kısa ve uzun vadeli yatırım enstrümanı şeklinde bölmeyi tercih ediyorum. Peki BEFAS fonlarına bir girelim. Emeklilik şirketlerine bir bakalım. Şu an Türkiye'de birleşen şirketlerle toplam kaç tane emeklilik şirketi var? Bir görelim öncelikle. BEFAS fonlarına girdim ve şu anda kurucu olan bütün şirketleri aktif halde görebiliyorum. Türkiye'de birleşen şirketlerle toplam 15 adet emeklilik şirketi aktif halde ve bu şirketlerin kurduğu yaklaşık 22 tür emeklilik fonu mevcut. Buradan hepsini tek tek görebiliyoruz. Altın fonu, altın katılım fonu, başlangıç fonu görüyorsunuz. Değişken fon, dış borçlanma, fon sepeti fonu, kamu borçlanma araçları, bunların hepsine teker teker standart fon değiniyor olacağız. Bu fon türlerine göre karşılaştırmak için şimdi kısa bir deneme yapalım isterseniz. Sözleşmemizde de şu an kullandığımız fon sepetindeki fonlara bir göz atalım. Örneğin altın fonu kullanıyorduk. Ben şimdi buradan bir altın fonunu sizlere tercih edeyim.
Ve emeklilik şirketlerinin karşımıza çıkan altın fonlarına bakalım. 5 yıllık getiriler, 3 yıllık getiriler, 1 yıllık getiriler, 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık hepsini görebiliyorsunuz ve buradan başlangıç tarihini seçip karşılaştır diyebiliyorsunuz ve arkasından da süzdüğünüz zaman karşınıza gelecektir. Örneğin bakalım, biz FIBA emeklilik kullanıyoruz. FIBA emekliliğin altın fonu son 5 sene içerisinde %804 civarında bir getiri sağlamış. 3 yıl içerisinde 364, son 1 yıl içerisinde 76.69 getirmiş. Bunlar iyi oranlardır. Ya da diğer kullandığınız emeklilik şirketi varsa ya da merak ettiğiniz emeklilik şirketi varsa bunları tercih edebilirsiniz. Diğer yatırım fonlarına da tek tek değiniyor olacağız. Bu daha ilk videomuz fonlarla ilgili. Peki şimdilik bizden bu kadar diyelim. Bir dahaki videomuzda BEFAS fonları ile ilgili dediğim gibi daha detaylı incelemeler yaparak sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Fonlarla ilgili bilgi almak için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın.